Bitenler. Üç tane köpük bitirdim. İkisi Redist markasının, ikisini de aşırı severek kullandım. Bunun kapağı nerede bilmiyorum. <laughs> Bunu saçlarımı clean girl topuzu yaparken, toplarken kullanıyorum. Bunu da kıvırcık saç yaparken kullanıyorum. İkisine de bayılıyorum. Tekrar alırım. Benim bugüne kadar kullandığım en güzel köpük açık ara. Özellikle kıvırcık saç yaparken en fazla elim buna gidiyor. Tekrar alınır. Son zamanlarda özellikle son bir ayda saçlarımın inanılmaz parladığını siz de fark etmişsinizdir. Şimdi bunu yapan ürünü göstereceğim. İşte bu ürün sayesinde Elsev'in bu glikolik gloss'u benim saçlarıma inanılmaz güzel bir parlaklık kazandırdı. Dolgunluk verdi ve canlılık kazandırdı. Ben bu ürünü saç rutinime ekledim ve çok memnunum. Gerçekten bittikçe alacağım. Tavsiyemdir. Ve Elsev'den bahsetmişken bir de saç kremi ve şampuan bitirdim. Kuru saçlıysanız bu ürünlerden çok fazla memnun kalırsınız. Ben kıvırcık saçlı biri olarak kıvırcıkların ne kadar kuru olduğunu herkes bilir. Çok çok severek kullandım. Bir de bu saç kremi var ya, kıvırcık saçı açmak ne kadar zordur. Bu kremi sürüyorsunuz, tarak saçınızdan bu şekilde kayıp gidiyor. O derece yani işimi çok kolaylaştırdı. Bunları da tekrar tekrar alırım. Çok beğendiğim ürünler oldu. Garnier'ın miseler suyunu bitirdim. Yani ben bu ürünleri çok seviyorum. Makyajımı ilk bunlarla çıkarıp daha sonra yıkıyorum. Ben hep böyle yapıyorum. Makyaj sularının içinde de en sevdiğim marka Garnier. Hem fiyatı çok uygun hem de makyajı çok güzel çıkarıyor. Bu ayda bunu bitirdim. Tabii ki de tekrar tekrar alırım. Bir de güneş kremi bitirdim. Yaz kış elimden düşürmediğim L'Oreal'in bu güneş kremini yazın bol bol sürmekten bitirdim. Sivilcelenme yapmıyor, beyazlık bırakmıyor, gözde yanma falan yapmıyor. Çok severek kullanıyorum. Tabii ki de tekrar tekrar alırım. Hala anlatamadığım ürünler var. Part ikiye bekleniyorsun.